Zihninizi güçlendirmek mi istiyorsunuz? Cevap ne ilaçta ne mucizelerde, cevap sizde. Her gün beyninizi zorlayan küçük alışkanlıklar uzun vadede büyük farklar yaratır. Sabah kalktığınızda ilk iş, telefonu değil, düşüncelerinizi kontrol edin. Bugün nasıl hissediyorum deyin, ne yapmak istiyorum? Zihin maruz kaldığı şeylerle şekillenir. Sürekli şikayet dinlerseniz, şikayet edersiniz. Sürekli çözüm ararsanız, güçlü olursunuz. İpucu 1. Günde 10 dakika sessizlik. Evet, sadece sessizlik. Zihnin toparlanması için alan bırakın. İpucu 2. Her gün bir yeni şey öğrenin. Bir kelime, bir bilgi, bir bakış açısı. İpucu 3. Zihnin de kas gibi olduğunu unutmayın. Onu zorlarsanız gelişir, konfor alanında kalırsa körelir. Güçlü zihin, herkesten daha çok bilenin değil, herkesin düştüğü yerde yeniden ayağa kalkabilenin zihnidir. Bugün zihninizi neyle beslediniz? Unutmayın, zihin en değerli servetinizdir. Ona iyi bakın.